Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on üçüncü Cuma oynuyoruz. Yine botlarla takılmaca. Normalde benim günlük rutin zaten bu oyunda yani. Oh, it's iki mama. Abla sen ne anlatıyorsun? Ne oluyor lan? Oyun salsana beni. Ben sesi ayarlamaya çalışacağım. O B S Stüdyo'dan. Bu videoyu yayınladığımda yeni şarkımız olacak. Yeni şarkımız açık, izleyin. Yeni şarkı yaptım, çok hızlı. Neden ben de bilmiyorum. Kah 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 kah. Ben daha
They weren't paying any attention to you, Jason.
ben daha yeni başladım kardeşim.
Make them remember.
Anamızı dinleyelim, anamızı. Oha, adamın önüne önüne çıktım. Arkadaşım Atakan için öldürme yapacağım burada arkadaşlar. <laughs> Görsün diye. Tam göremedik. Bir tane daha bulalım adam.
Make them remember me, Jason. Make them remember.
Tamam anacığım, hepsini hatırlıyorum ya. Hepsi keldi en son. Saç ektirmişler. Aha, A F K. Severim. Ben gel buraya. Benle beraber öleceksin. Kadın bize fake attı lan. Abla iyi misin? Lan çık lan. Gel lan buraya. Ablam yakışıklı Serkan'ım, gel buraya. Abla inşallah burada öldürme gözükür. Gözükmüyor. Jason afiyet bal şeker olsun canım.
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Make them suffer like we did.
Normalde bo-, bo-, boğacaktım onu ben de. Arkadaş için yapıyorum öldürmeyi ya. Yoksa yapmam arkadaşlar. Abla sen mal mısın? Gel buraya yakışıklı Serkan. Abla iyi misin? Orası kapalı. Gel gel nereye? Çakını var ya.
Do you know what your gift is? No matter what they do to you, cannot die.
Normalde kalite böyle değil ya.
You can never die.
Video yüzünden kalite de gitti ya. Ablam gel ablam. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Nereye? Gel gel. Sen şekil mi yapıyorsun? Ah düzgün gözüküyor bu sefer. Oh. Ama öldürme cidden güzel ya.
<sighs>
Anamızın max gülüşü ya.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Ö, çık. Kapıyı kırdım. Selamünaleyküm. Bir tane çay alabilir miyim ben? Abla çay istedim abi. Çay istedim çay. O zaman sen bir yan çay gibi.
That's my boy.
Yemek hazır gençler. Yiyecek var mı?
Hunt them down and make them pay.
<laughs> Annemize. Biz Jason olarak galiba tek bildiğimiz kelime çiğ çiğ kahkah mı ya? Annemiz bizi bunu mu öğretmiş? La alfabeyi öğret bari ana. Oo şişman, ne yapıyorsun şişman? Bu bağırıştan sonra ben kaçıyorum abi. Ben bundan kaçıyorum. Abla onu açmadan yapacaksın ama. Abla gel seni güzel yakışıklı Serkan yapayım.
They deserve to die, Jason.
This is the Ne yaşıyorsun anacım?
Make them suffer.
Oyundaki annemiz iyi değildir arkadaşlar. elli T L'ye akıl hastanesine götürebilecek var mı? Ee, gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha oğlum, şişman dediğimiz iki günde, ay, bir saniyede koştu. Aleykümselam, ne yapıyorsun? Güzel Serkan. Seninden çok güzel salça olur biliyor musun kankam ya? Hı? Hemen salça yapalım şunu. Teşekkürler ışık için.
They can't hide. There's no place to hide.
Çocuklar bamya yaptım, yiyecek var mı?
Find
Sen burada pusuyorsun değil mi? Yatakta falan ya bu kesin. Lan tek kalmış bir kişi. Gel lan buraya. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Çıktı o, bir yerden çıktı o. Hmm, Gel buraya, gel buraya. Şarkı ritmi bulmaya çalışırken ben. O silahı çek, vallahi yok ederim seni. O sil o elini indir, hareket yapma. Elini indir, hareket yapma. Oo. Oo.
Make them remember me, Jason. Make them remember.
İntikam alınmıştır.
It's all done now, Jason. Your job is through. Return to
Anacım konuşma. Kardeşim sen benim Jason'da olarak annemle konuşma ya. Her adam öldürünce konuşunca bir şey mi değişiyor? otuz üç level. E e e e e. Ben zayenliyim bu oyunda gibi. Herkesi tezde öldürmüşüz. Hepsi Scorpion için desem. Scorpion derken Atakan yani.
Aa, arda arda iki saat zor ya. Şarkı videoları ekstra geliyor zaten. Ben de ben na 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 du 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 du. Canım sıkıldı. Böyle beklemekten ya. Belim belim belim. Oy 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 oy. Bak yavaş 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 yavaş. Yavaş. Çok güzel planlarım var var ya, video planlarım. Hepsini de yapacağım. <laughs> Birkaç gün bekleyin ha, öyle hemen isteme. Hemen isteme. O kadar hızlı değilim ben. <laughs> Ben Flash'ım. Falan filan falan filan. elli level olunca şu kürekli adamla çok oynayacağım ya. Merak ettim çünkü. La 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 la. Part sekiz neden koşamıyorsun kankam? Sen part sekizsin yani. Bir de asite girmiş zaman yani asitli arkadaşlarla takıldığı zaman. Ben sizin şimdi işinizi bitirmedim mi aşkolar? Bunların hiçbirini açmaya gerek duymuyorum. Bazıları zaten levelle açılıyormuş. Okey. otuz beş levelde bir öldürme açılıyor. Gerek yok. Adamlar oyunu oyunu değişik olsun diye kendi öldürmelerini koymuşlar. Normal oyunda böyle değil. Ses kayması var.
Normal arkadaşlar, o başlangıçtaki ses kaymaları falan. Oyun donuyor diye bir anda oluyor. O, o normalde de oluyor yani video çekmesini. Ben, ben daha Jason olmuşum ben. Yakışıklı Serkan'ım ben.
They weren't paying any attention to you, Jason. Make them remember.
Bunlar, bunlar ben eskiden çok alıyordum arkadaşlarla private server'dayken. Yani özel server'da oynuyorduk biz. Atahan, Yasin, bir de başka arkadaşlarla falan. Onlarla şey yapıyorduk. İşte koyuyorduk bir tane. Yani private server'a giriyorduk, buluyorduk. Ben Jason olayım diyordum. Sonra Jason olunca Part dört Jason'ın hepsini öldürüyordum ben falan filan. Ya bu abla deli galiba. Ben daha seni öldüreceğim uşağım ya, gel buraya. Zorlama beni. Zorlama beni. Vur oğlum. Oh, afiyet bal şeker.
<laughs>
Make them.
That's my boy.
That's my boy değil. Make them.
Hunt them down and make them pay.
Heh. Diyor ki onları öldür ve hak ettiklerini alsınlar diyor. Ya da hak ettiğimizi alalım diyor. Ne hak ettik oğlum bu çok insanlardan biz? Ruhunu mu istedik oğlum, tövbe de vermediler bunlar. Kapıyı mı açtı o mal? Ben... Ne haber yakışıklı? Yakışıklı gel, öldün sen artık. Bay bay. Oh. Piu. Biraz daha vur, biraz daha. Tamam şimdi al baltayı. <laughs> Baltayı daha yıkayacağız ya. Bir sürü
That's my Jason.
şey bulaştı ya.
That's my special, special boy.
Kırmızı boya bulaştı ya. Üç tane evde üç kişi ne yapıyorsunuz? Mal mısınız ablam? Birisi de demiyor Jason gelse ne yapacağız? Aha geldi, hadi gidin.
Aha Jason geldi. Ne oldu? Nane yediniz. Hadi kafanı aldım, görüşürüz. Artık kimse sana şey demeyecek.
That's my boy.
Al kanka lazım olur beyin diye diyemez.
Hunt them down and make them pay.
Ama bir sıkıntımız var, ölüsün. Ölü olmasaydın demezlerdi. Öyle. Oğlum burada beş kişiler. Ne yapıyorsunuz beş kişiler? Ben daha şimdi yakacağım seni. Arkadan izliyor. Arkadan bir tane arkadaşı izliyordu.
They deserve to die, Jason.
Gelsin o buraya.
Make them suffer.
Oba fake yedik hocam. Ayarlar o kadar kalite var ki. Oğlum adamı tuttuğumda kapı açtı ya. Oho. Bye guys. Oba. Ne bağırıyorsun oğlum?
They can't hide.
Hayatında ilk kez mi beni görüyorsun?
There's no place to hide.
Üzgünüm ben.
Find them.
Oba. Bye.
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
Son çocuk adam nerede çocuk adam? Kesin saklandı bu. Bak şimdi tekte buluyorum, iyi izle. Çok iyi tekte buldum. Aşağıdaki dolapta mı acaba ya? En son burada gördüm onu ben. Kaçıyordu benden. Onu ona gitmedim, başkasına gittim de. O nereye gittin oğlum bir saniyede tövbe. Birkaç saniye durduk diye. Yani gitmedik yanına diye neler yaşıyoruz. Kaç dakika olmuş? on sekiz dakika mı? Bula Şimdi birazcık aradıktan sonra <laughs> bitireceğim eğer bulamazsam. Çok büyük, çok uzun olmasını istemiyorum. Sonra izlenmiyor hiç. Zevk kalmıyor. Oyunun zevkini bitiriyorsunuz.
Sizi bitirmemiş pardon. Oyunun zevki kalmadı. Boşu boşuna bir şey yapıyorum. Yani oyun kendisi uzun uzun yapıyor arkadaşlar yani. Ben oyun oynarken nereden anlayayım uzun olacağını? Benden istemeyin, bir şey demeyin bana.
Batu.
Dur bir dakika, video çekiyorum oğlum.
on beş dakika kalmış yüklenmesine. Bu arada arkadaşlar ben de yüklüyorum. İnşallah açılacak bugün.
Hani private falan oynarız anca diye düşünüyorum Scorpion'u.
Ee,
Çünkü normal serverlarda arkadaşlar çok şarkı açan ve çok küf küfür et.
şarkı. Gerçeğinde artık hiç kalmadı bu.
Evet de yani çok şey, hem küfür hem e, şarkı açılması çok kötü bir şey.
Gerçeğinde hile diye bir şey yok artık.
Arkadaşlar normalini bitirdiler.
Gerçeğinde artık hile diye bir şey yok.
Şimdi bu oyuna hile yapmaya başladılar yani. Ama ya bunda da hile yok. Sadece şarkı açanlar ya da yani voice mod kullananlar var. Bir de şey yapanlar. İşte öldürünce <laughs> küfür ediyorlar falan.
Es, araba falan diyorlar işte.
Yok oğlum, Rusça ya da Amerikaca küfür ediyorlar.
Ya yani öyle diyorlar.
Şimdi ben burada bir tanesini derdim de YouTube beni alt F dört attırır.
Onların dilinde
Videoyu, videoyu şey yapar, kaldırır direkt. Arkadaşlar bu Foxy, Foxy'yi bulamayacağız. Fox'u bulamayacağız yani. Yapacak bir şey yok. Ee, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.